Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugünkü bu videomuzda size doğumdan sonra saç dökülmesiyle ilgili kendi yaşadıklarımı anlatmak istiyorum. Aslında hamileliğim süresince doğumdan sonra beni neler bekliyor, bununla ilgili çok fazla şey okumaya çalıştım ve videolar izledim. Saçlarımın dökülmesini bekliyordum aslında. Ama yine ne kadar çok döküldüğünü görünce birden panik oldum. Çünkü bu kadar da çok dökülmesini beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim. Doğumdan sonra hemen saçlarım dökülmedi aslında. Bir aydan sonra, Deniz bir aylık olduktan sonra dökülmeye başladı ve şiddeti gittikçe arttı. Ne kadar da kendimi hazırlamış olsam, ne kadar da bunu bekliyor olsam bu kadar çok tutam tutam saçların elimde kaldığını görünce birden panik oldum. Hemen doktoruma yazdığımı hatırlıyorum. Durumu anlatınca bana bir vitamin desteği verdi, takviyesi. Bunu kullanmaya başladım. Ama bir faydasını gördüm mü görmedim mi çok da net bilemiyorum. Çünkü ilacı almaya başladıktan sonra da bir müddet saçlarım dökülmeye devam etti. Ama Deniz 4 aylık 5 aylık olduktan sonra yavaş yavaş hafifledi ve şu an Deniz 6 aylık olmak üzere. Saç dökülmem çok çok azaldı diyebilirim. Bu arada bir de saçlarımı kestirdim. Ya 3. ya 4. ayıydı, tam hatırlayamıyorum. Boyunu biraz kısalttım. Bu da saçlarımın dökülmesini azaltmakta faydalı olmuş olabilir. Yine saçlarımı kestirdiğim için mi, vitamini kullandığım için mi, yoksa zaten mi dökülme şiddeti azalacaktı? Net bir şey söyleyemiyorum. Ama saçlarımı kestirmem benim hayatımı kolaylaştırdı. Çünkü upuzun saçlarla başa çıkmak zor oluyordu. Hele de küçük bir bebeğiniz varken onları kurutmak, şekle sokmak bayağı bir zamanımı alıyordu. O yüzden kestirmek beni rahat ettirtti. Şu anda Deniz dediğim gibi 6 aylık olmak üzere ve saçlarımın dökülmesi bayağı azaldı. Okuduklarımdan şunu öğrendim ki zaten hani insanın saçı normalde dökülür ve yenisi çıkar. Fakat hamilelik süresi boyunca dökülmesi gereken, normal sürecinde dökülmesi gereken saçlar dökülmüyor ve doğumdan sonra o 9 ay boyunca dökülmeyen saçların hepsi birden dökülüyor. O yüzden çok şiddetli bir saç dökülmesiyle karşılaşıyormuşuz ve daha sonra yenisi de çıkıyor. Zaten şuradan belki görürsünüz, tutam tutam ufak ufak aralardan kısa saçlar çıkmaya da başladı. O yüzden artık bu paniğim biraz hafiflemiş oldu. Saç dökülmesiyle ilgili benim deneyimim bu şekildeydi. Lütfen siz de her zaman olduğu gibi videonun altında yorumlar kısmında kendi deneyiminizi paylaşın. Sizin saçlarınız döküldü mü, dökülmedi mi? Kaçıncı ayda başladı, kaçıncı ayda bitti? Siz neler yaptınız? Faydasını gördünüz mü, görmediniz mi? Bunları paylaşırsanız doğum yapan diğer kadınlara daha fazla deneyim aktarmış oluruz. Yine videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma sağ üst taraftan ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.